Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuza biraz daha neşeli başlıyorum. Videolarımız yavaş yavaş izlenmeye başlıyor. Ben de daha çok sizin ilginizi çekebilecek içerikler üretmeye çalışıyorum. Bugünkü videomuzda da Türk Hava Yolları'nın filosunda hangi uçakların ve kaç tane hangi model olduğunu teker teker inceleyeceğiz. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu videodan tam üç video önce Türk Hava Yolları ve Türk Hava Yolları Kargo'nun ayrıldığını söyleyen bir video paylaşmıştık. Ancak bu kararın iptal edildiği bilgisi verildi. Daha sonra da konu kapandı. Tekrar bir şeyler olur mu izleyip göreceğiz. Ben de sizlere bilgi vermek istedim. Evet, konuyu daha fazla dağıtmadan videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler. Türkiye'nin bayrak taşıyıcı şirketi olan Türk Hava Yolları, Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında da çok fazla noktaya uçuş gerçekleştirmekte. Havayolunun on beş Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle güncel uçak filosu üç yüz on altı uçaktan oluşmakta. Şimdi bu uçaklar hangileri teker teker tanıyalım. Önce dar gövdelilerin en küçüğüyle başlayalım. İlk uçağımız Airbus A üç yüz on dokuz yüz. Airbus A üç yüz on dokuz, Airbus tarafından üretilen kısa ve orta menzilli, dar gövdeli, ticari, yolcu, çift motorlu jet uçaklarından oluşan Airbus A üç yüz yirmi ailesinin bir üyesidir. A üç yüz on dokuz, yüz yirmi dört ile yüz elli altı arası yolcu taşır ve maksimum altı bin dokuz yüz kilometre uçuş menziline sahiptir. Türk Hava Yolları'nın filosunda bu uçaktan altı adet bulunmaktadır. Diğer uçağımız Airbus A üç yüz yirmi iki yüz. Airbus ailesinin kısa ve orta menzilli uçağıdır. İlk uçuşunu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gerçekleştiren A üç yüz yirmi serisi Fly-by-Wire Flight Control sistemini kullanan ilk yolcu uçaklarıdır. Yolcu uçakları arasında bugüne kadar dört bin altı yüz elli sekiz adetten fazla üretilerek en büyük rakibi yedi yüz otuz yedinin arkasından ikinci sıradadır. yüz elli ile yüz elli dokuz arası yolcu kapasitesine sahiptir. Türk Hava Yolları'nın filosunda bu uçaktan toplam on bir adet bulunmaktadır. Diğer bir uçağımız da havayolunda diğer uçakların sayısına göre hepsinden daha fazla bulunan Airbus A üç yüz yirmi bir iki yüz. A üç yüz yirmi bir dar gövdeli bir jet yolcu uçağıdır. Airbus'un A üç yüz yirmi modelinin en uzun gövdeli modelidir. üç yüz yirmiye göre yedi metre daha uzundur. Kabin düzenine göre yüz seksen ile iki yüz yirmi arası yolcu taşıma kapasitesine sahiptir. Türk Hava Yolları'nın filosunda bu uçaktan toplamda altmış altı adet bulunmaktadır.
Diğer bir uçağımız da Airbus A üç yüz yirmi bir Neo. Airbus tarafından üretilen A üç yüz yirmi dar gövdeli uçak ailesinin en geliştirilmiş halidir. Uçak yüz elli ile iki yüz yirmi arası yolcu taşıma kapasitesine sahip. Türk Hava Yolları'nın filosunda ise bu uçaktan toplamda otuz bir adet bulunmakta. Diğer bir uçağımız da Türk Hava Yolları'nın filosunda fazlaca bulunan Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz modeli. Boeing yedi yüz otuz yedi kısa ve orta mesafe menzilli, tek koridorlu, dar gövdeli ve düşük fiyatlı jet motorlu havayolu uçağıdır. Boeing diğer modelleri yedi yüz yedi ve yedi yüz yirmi yediden türetilerek tasarlanmış olan Boeing yedi yüz otuz yedinin toplam dokuz versiyonu üretilmiştir. Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüzler otuz dokuz buçuk metre uzunluğundadır. Uçak yüz altmış iki ile üç yüz, pardon, yüz seksen dokuz arasında yolcu taşıyabiliyor. beş bin altı yüz altmış beş kilometrelik menzile ulaşıyor. Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüzler ses, yakıt ve kalkış hızında yapılabilen geliştirmeler sayesinde halen kullanılan yedi yüz otuz yedi modellerinden daha hızlı, daha yüksek ve daha uzun menzilli uçabilmektedir. Türk Hava Yolları'nın filosunda Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz modelinden toplamda kırk adet bulunmakta. Sıradaki uçağımız yine Boeing yedi yüz otuz yedi serisinden yedi yüz otuz yedi dokuz yüz E R. Boeing tek koridorlu uçak serisi yedi yüz otuz yedi ailesinden olan yedi yüz otuz yedi dokuz yüz E R'yi iki bin beş yılında pazara sundu. Farklı gövde tasarım sayesinde tek tip kabin konfigürasyonunda iki yüz yirmi yolcu taşıyabiliyor. Havayolunda bu, e, havayolunun filosunda da on beş adet yedi yüz otuz yedi dokuz yüz E R bulunmakta. Sıradaki uçağımız da iki üç senedir tüm dünyada yerde bekleyen ve iki bin yirmi bir yılı içinde yeniden uçmaya başlayan Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz. Daha yeni kullanılma başlanan Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz uçağı Endonezya'da Lion Hava Yolları'na ait J T altı yüz on sefer sayılı Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz tipi uçak Jakarta'dan Sumatra adasındaki Pangkal Pinang şehrine gitmek üzere havalanmıştı. Uçak kalkışından kısa bir sonra, süre sonra denize düştü. Kazada yüz seksen, yüz seksen dokuz kişi hayatını kaybetti ve bu kadar yeni bir uçağın ilk kazası olarak tarihe geçti.
Aradan uzun bir süre geçmeden beş ay içinde bir kaza haberi de Etiyopya Hava Yolları'ndan geldi. Etiyopya Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz tipi uçak on Mart'ta Kenya'nın başkenti Nairobi'ye gitmek üzere havalanmış, kalkışından yaklaşık bir beş altı dakika sonra düşerek yüz elli yedi kişinin ölümüne neden olmuştu. Bu iki kaza sebebiyle, e, dünyada birçok havayolu elindeki Boeing yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının yere indirilmesi kararını aldı. Türk Hava Yolları da bu havayollarının içerisindeydi. Elindeki tüm yedi yüz otuz yedi MAX'leri park pozisyonuna geçirdi ve tam iki yıl yerde bekletti. Gerekli test uçuşlarının ardından iki yıl sonra iki bin yirmi bir Nisan ayında uçaklar tekrar kullanılmaya başladı ve hala kullanılmaya devam ediyor. Bu uçak tipinden de Türk Hava Yolları'nın filosunda beş adet Boeing yedi yüz otuz yedi MAX, yirmi adet de Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz bulunmakta. üç yüz on altı uçaklık dev bir filoya sahip olan Türk Hava Yolları'nın yüz doksan dört uçağı bu saymış olduğumuz dar gövdeli uçaklar. Geri kalan tamamı da geniş gövdeli Airbus ve Boeing tipi uçaklardan oluşmakta. Geniş gövdeli uçaklardan olan ilk uçak Airbus A üç yüz otuz iki yüz F yani kargo versiyonu inceleyelim. Airbus A üç yüz otuz, Airbus ailesinin yüksek kapasiteli, orta ve uzun menzilli bir uçağıdır. Teknik olarak aynı A üç yüz kırk gibi geniş gövdeli, iki koridorlu yapıda olup A üç yüz kırktan farklı olarak iki adet turbofan motora sahip olmasıdır. Bu özellikleriyle Airbus ailesinin A üç yüz elli modelinden sonraki çift motorlu en büyük ikinci üyesidir. Bu uçaktan da, e, Türk Hava Yolları'nın filosunda toplamda on adet A üç yüz otuz F bulunmakta. Diğer bir uçak ise yine bir kargo versiyonu olan Boeing yedi yüz yetmiş yedi F. yedi yüz yetmiş yedi iki yüzün bir bütün kargo uyarlamasıdır. on dokuz Şubat iki bin on dokuzda pardon on dokuz Şubat iki bin dokuzda hizmete girmiştir. yedi yüz yetmiş yedi iki yüz L R ve yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R'nin özelliklerinden birleştirilmesinden oluşturulmuştur. Bu uçaktan da filoda toplamda sekiz adet bulunmakta. Sıradaki uçak da Airbus A üç yüz otuz yani yolcu versiyonu.
Biraz önce de kargo versiyonunda uçakla ilgili bilgi verdik zaten. A üç yüz otuz ilk uçuşunu bin dokuz yüz doksan ikide yaptı. Airbus'un ve havacılık otoritelerinin testlerinden sonra ilk hizmetini bin dokuz yüz doksan üçte verdi. İlk imal edilen A üç yüz otuzun üç yüz serisiydi. üç sınıfta toplam iki yüz doksan beş yolcu taşıyabilen uçağın menzili on bin dört yüz kilometre. Hava yollarının biraz daha küçük, iki motorlu, e, bir uçak istediklerini saptayan Airbus, bin dokuz yüz doksanların başlarından itibaren A üç yüz otuz üç yüzün alt modeli olan A üç yüz otuz iki yüz üzerinde çalışmaya başladı. Serinin bir alt üyesi olan A üç yüz otuz iki yüz ilk uçuşunu bin dokuz yüz doksan yedide gerçekleştirdi. Testler ve sertifikasyon çalışmalarından sonra uçak ilk olarak Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde Kanada üç bin Hava Yolları'nda hizmete girdi. A üç yüz otuz iki yüz modelinin gövdesi üç yüz serisine oranla yaklaşık dört, e, dört metre, dört buçuk metre falan daha kısa. Ancak menzili A üç yüz otuz üç yüzden iki bin kilometre daha uzun. Menzil farkı A üç yüz otuz iki yüzün gövde altına konulan ve A üç yüz kırklarda da kullanılan özel bir yakıt tankı sayesinde sağlanmıştır. Artan ağırlığı karşılamak için özel iniş takımları da eklenmiş. Bu uçaktan da A üç yüz otuz iki yüz on üç adet, A üç yüz otuz üç yüzden otuz sekiz adet yer almakta. Sıradaki uçağımız da boya kalkmaları nedeniyle Airbus ve Qatar Airways arasında gerginlik yaratan uçak olan Airbus A üç yüz elli. Airbus tarafından tasarlanan ve iki bin on üç yılında ilk uçuşu yapılan orta ve uzun menzilli, geniş gövdeli yolcu uçağı ailesi. Öncelikle karbon lif takviyeli plastikle yapılan uçak gövdesiyle ilk yolcu uçağı ve kanat yapıları olacak şekilde tasarlanmış. Boeing yedi yüz yetmiş yedi ve yedi yüz seksen ile yarışmak için tasarlanan A üç yüz elli serisi yolcu uçağı yakıt verimli olacak şekilde tasarlanmıştır. A üç yüz elli kabin düzenine göre üç yüz ve üç yüz elli yolcuyu taşıyabilmekte. Türk Hava Yolları'nın filosunda da beş adet Airbus A üç yüz elli bulunmakta. Diğer bir uçağımız da Boeing yedi yüz seksen yedi dokuz, yani Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner. Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner'ın en önemli özelliği şimdiye kadar yapılmış yolcu uçaklarının en verimlisi olması. Kendi sınıfındaki diğer uçaklardan yüzde yirmi daha az yakıt tükettiği iddia ediliyor. Yolcu kapasitesi iki yüz doksan ile üç yüz otuz kişi arasından modeline göre değişmekte. Modeline göre menzili iki bin beş yüz ile, e, sekiz bin beş yüz deniz mili arasında değişebilecek.
bir uçak diyelim. Tam yük, tam yüklü ağırlığı yüz altmış beş ile iki yüz kırk beş ton arasında olan uçak iki bin on bir yılında servise girmiş. Türk Hava Yolları filosunda da toplam on beş adet yedi yüz seksen yedi Dreamliner bulunmakta. Ve listedeki son uçağımız yine filoda fazla olarak bulunan Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz. Boeing yedi yüz yetmiş yedi uzun menzilli, geniş gövdeli, çift koridorlu, çift motorlu yolcu uçağıdır. Boeing ticari uçaklar, e, tarafından üretilmektedir. Dünyanın en büyük ve yaygın büyük çap turbofan motorlu üç sınıfta iki yüz seksen üç ve, e, üç yüz altmış sekiz arasında tek sınıf yapılandırmasında da beş yüz elli yolcu taşıma kapasitesine sahip bir uçak yedi yüz yetmiş yedi modeli. beş bin iki yüz otuz beş ile dokuz bin üç yüz seksen deniz mili menzili bulunmakta. yedi yüz yetmiş yediye dışarıdan bakıldığında diğer uçaklardan ayırt edici özellikleri olarak yuvarlak gövde kesiti, bıçak kuyruk konisi ve altı, e, altı alt tekerli ana iniş takımı dikkat çekebiliyor. Bu uçaktan da Türk Hava Yolları'nın filosunda toplamda otuz üç adet bulunmakta. Evet, listenin geneline baktığımızda Türk Hava Yolları'nın toplamda üç yüz on altı uçaklık dev filosunun yüz doksan dört adetini dar gövdeli uçaklar, geriye kalan, e, yüz yirmi iki adetini de geniş gövdeli uçaklar oluşturuyor. Bir videonun da sonuna yaklaşıyoruz. Diğer videolara göre uzun bir video oldu ama bence filoyu merak edenler için gayet açıklayıcı bir video oldu. Her uçaktan teker teker kaç tane olduğundan bahsettik. Kimi uçaktan tam detaylı, kimisinden de yüzeysel bahsettik. Diğer havayolu şirketlerinin filolarını da bu şekilde çekmeyi planlıyorum ben. Ee, bu sadece Türkiye, Türkiye'deki havayollarının değil, tüm havayolu şirketleri için geçerli. Yani ulaşabildiğim filo uçak sayısına ulaşabildiğim hepsi için geçerli. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup beğenerek destek vermeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.